Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bitkili Japon akvaryumumuzun tam 60. günü. 30 Kasım'da kurmuştuk akvaryumu. Bugün 30 Ocak. Akvaryumun gelişimi böyle. Geçen hafta birkaç tane daha yeni bitki ekledim. Mesela şu karşıdaki Ludwigia repens kırmızı olacak bir bitki. Tam ismini de şöyle göstereyim sizlere. Ludwigia repens rubin. Bu da kolay bir bitki. Bir de şu Hydrocotyle verticillata'yı ekledim. Bu da kolay bir bitki. Bir de önceden akvaryumda olan bu Amazon bitkisinden Echinodorus bleheri'yi küçük olan yapraklarından aldım, ekledim. Böyle sağ sol köşelere. Kendisi de zaten arkada bayağı bir gelişti. Çürüyen yaprakları oldu. Çünkü bu akvaryumda sıvı gübre, karbondioksit herhangi bir şey kullanmıyoruz. Bunlar da kolay bitkiler ama yine de eksiklikler olduğu için çürüyenler oldu. Onları da budadım. Onların da eski halini yine bu videoya eklerim.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. Finding life Along the way, melodies we haven't played. No, I don't want.
Bu alternanthera reineckii mini Lepistes akvaryumdan budadıklarımı buraya ektim. Ondan daha sonra pogostemon helferileri burada var. Bir tane kök ekledim. Bu kökü de çok önceki videolardan hatırlayacak olursanız bir tane bitkili akvaryum kurmuştuk. Adım adım bitkili akvaryum kurulumu diye. Onu da izlemek isterseniz sağ üstteki linke tıklayabilirsiniz. Kullanmıyordum. Bunu getirdim, buraya ekledim. Batması için de alta bir taş bağladım. Şu anda suyunu gayet çekti. Suya saldım da bırakmadı. Çünkü daha önceden kullanılmıştı. Moslarımız var. Birkaç yer değişikliği yaptık. Filtremiz önce burada Oase Filto Smart 200 vardı. Onu çıkardım. Memnun değildim. Çok acayip bir şekilde ses yapıyordu. O yüzden önceki bitkili akvaryumdan söktüğümüz Eheim ecco Pro 300 var. Bunda saatte 750 litre debisi var. Giriş çıkış boruları burada. Bütün pislikleri buraya toplamış. Su yüzeyini de böyle dalgalandırıyorum. O yüzden de hava pompası kullanmama gerek kalmıyor. Su yüzeyi böyle dalgalandıkça zaten yeterince hava vermiş oluyorsunuz. Ayrıca hava motoru kullanmanıza gerek kalmıyor. Ayrıca burada Eheim Skim 350'miz var. O da şu anda çalışıyor. Normalde sadece akşamları çalıştırıyorum ki yüzey daha fazla dalgalansın. Şu an video yaptığım için açtım. Akvaryum şu an gayet güzel bir şekilde oturdu. Gidiyor. Birkaç tane daha bitki sipariş ettim. Speaking Moss ve birkaç tane daha var. Onları da tekrar ekleyince videosunu yapacağım. Ve ayrıyeten buna karbondioksit ekleyeceğim. <coughs> Karbondioksit ekledikten sonra sıvı gübresini de takviye edeceğim. Böylelikle daha güzel gelişimler olmasını bekliyorum. Bu limnophila sessilifloraları sadece bir demet almıştık. Bu köşeye ekmiştik. Hatta şu anda kökün olduğu yer gayet belli bir şekilde orada. Hepsini uzadıkça bunlar çabuk büyüyorlar zaten. Budayıp budayıp buraya ekiyorum. Burası da ileride tam bir nature style köşe olacak. Gayet güzel olacağını düşünüyorum. Bakalım olacak mı? Kayamızda herhangi bir yosun problemi falan yok. Akvaryumumuzda da yok. Bu arada en son videomuzda Vatoz balıkların yavrularını sizlere göstermiştim. Şu anki boyları böyle. Ondan sonra tekrar yavru yaptılar aynı yere. Şu anda baba içerisinde. 2 gün önce bakmıştım. Yumurtadan sadece kuyrukları çıkmıştı, sallanıyorlardı. Şu anda tam çıktılar mı çıkmadılar mı bilmiyorum. Hatta onu da şimdi birlikte bakabiliriz. Bir bakayım ona, elimi daldırayım. Önce bir havluyu hazırlayayım şuraya. Evet, yavrular çıkmışlar. Şimdi yavruluktaki yavruları serbest bırakıp bunları yavruluğa almayı düşünüyorum. Onu da şimdi hep birlikte sizlerle yapalım. Mandalımızı açtık. Evet, şimdi onu da arkası da bayağı gördüğünüz gibi alg. Bunu ters yapıştıracağım ki temizlesinler. Şimdilik böyle bir dursun. Babayı içinden kovalayalım önce. Çıkarsa tabii. Çıkmaz. O yüzden algten içerisi görünmüyor. Evet, yavrular buradalar. Son bir tane kaldı içinde.
Hala var. Bunlar maşallah çok fazla ürüyorlar ya. İnsan istemediği ot burnunun dibinde tütermiş ya, o mesele. Yavru olmasını istemedikçe doğuruyorlar. Bu arada en son öteki yavruları saydığımızda 10-11 tane mi ne saymıştık? Böyle kameraya çekerken. Sonradan akvaryum dışına kaçanlar da olmuştu. Onları da koydum. 14 tane yavru var. Öteki şu an akvaryuma saldıklarımızdan. Evet galiba. Yok, hala bir tane var. Bunlar da yapıştı mı çıkmıyorlar. Hala bir tane var. İnat etti o. <coughs> Hala var o. Yapışmış duruyor orada. Hadi az kaldı. Galiba bitti. Evet. Şu an tamam. Küpü tekrar yerine bırakıyoruz. Bu köşe gayet bereketli. Önceki yavrularımız da işbaşı yaptılar. Yenilerimiz. Bunlar kaç tane şu an sayamıyorum. Ama öncelikle bir babayı içinden çıkarayım arkadaşlar. Hep birlikte devam ederiz ondan sonra. Evet, babayı çıkardım arkadaşlar. Saydım. Eğer doğru saydıysam 20 tane. Siz de şu an ekranı durdurup sayabilirsiniz. Tekrar sayıyorum. 2. Sağ köşeden başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 14, 16, 18, 20. Evet. Tam 20 tane.
Evet, akvaryumumuzun son durumu bu arkadaşlar. Karbondioksit eklemeden önce ne hale geldiklerini de size göstermek istedim. Bu da son durum videosu gibi olmuş olsun. Bu arada öteki akvaryumumuz buradaki Oase Filtro Smart 200 olan o ısıtıcılı modeldi biliyorsunuz. Dış filtrenin içerisine ısıtıcı ekleyebiliyorduk. Ama şu an o filtreyi çıkardığım için dış ısıtıcıyı böyle akvaryuma eklemek zorunda kaldım. Bu da hiç sevmediğim bir şey ama mecbur, yapacak bir şey yok. Akvaryumumuz da 23 derecede. Orandalar için gayet ideal. Bu da tekrar içeriye girmeye çalışıyor galiba. Evet arkadaşlar, sormak istedikleriniz olursa yorum kısmına yazabilirsiniz. Kanala da henüz abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Videolarda beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Herkese teşekkürler seyrettiği için. İyi günler, iyi hobiler.